Emekli Temmuz zammı için geri sayım sürüyor. Emekli ve memur Temmuz zammı için gözler enflasyon oranlarının açıklanacağı güne çevrildi. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından bu ay yayınlanacak olan enflasyon oranları emekli Temmuz zammını netleştirecek. Emekli maaşı ve memur maaşı için gözler yapılacak olan zam oranlarına çevrildi. Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere yılda iki kez emekli maaşlarına zam yapılırken, ilk beş ayda ortaya çıkan enflasyon verileri S S K ve Bağkur emeklisi için yüzde altı virgül otuz dokuzluk zammın oluştuğunu gösterdi. on üçüncü beş milyon emekliyi yakından ilgilendiren Temmuz zammı beş Temmuz itibarıyla netlik kazanacak. Enflasyonun ilk altı aylık dönemde yüzde altı virgül kırk dört oranında gerçekleşmesi durumunda S S K ve Bağkur emekli aylıkları Temmuz'da yüzde altı virgül kırk dört oranında artacak. Bu durumda, iki bin öncesi emekli olanlar için en düşük S S K emekli aylığı yüz elli beş T L artışla iki bin beş yüz yetmiş beş T L'ye, esnaf Bağkur aylığı yüz on üç T L artışla bin sekiz yüz yetmiş beş T L'ye, tarım Bağkurlu aylığı da yüz yedi T L artışla bin yedi yüz altmış dokuz T L'ye yükselecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.